Merhabalar, ben Ahmet İlhan Saçmalı. iki bin bir Kayseri doğumluyum. İlk orta ve lise öğretimimi Kayseri'de tamamladım. Sonrasında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümünü bitirdim. Şu anda ise Kayseri Üniversitesi Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümünde son sınıf öğrencisi olarak okumaktayım. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile tanışmam iki bin yirmi yılında Damla ekibinin yapmış olduğu Akran ve Gönüllülük Nedir eğitimiyle olmuştu. Bu tarihten sonra da etkinliklerin hepsine katılmaya özen gösterdim. Merkezin Her Yerde projesi kapsamında köy okulları ile etkinlikler yaptım. Kitap okuma halkaları projelerine dahil oldum ve bu sayede sınıf arkadaşlarımı bu tür etkinliklerle tanıştırma fırsatı buldum. Gönüllü olarak yaptığım her çalışmada bana manevi bir şeyler kattığını ve geliştirdiğini düşünüyorum. Son dönemde yaşamış olduğumuz doğal afetler ülkemizin nasıl bir dayanışma içinde olduğunu bize çok iyi gösterdi. Ben de akrediteli bir arama kurtarmacı olarak sahalarda yerimi aldım. İçinde bulunduğum bu gönüllülük çalışmalarını etrafıma duyurmaya çalışıyorum ve bu konuda çaba sarf ediyorum. Ben de memleketim olan Kayseri'yi tanıtmak ve memleketime katkı sağlamak açısından temsilci genç olmak istiyorum. Ve bunu en iyi şekilde başarabileceğime inanıyorum. Ve böylelikle etrafımdaki gençleri gençlik merkezlerine yönlendirmek ve oradaki çalışmalara katılmaları konusunda büyük bir köprü olabileceğime inanıyorum. Ben de iki bin yirmi üç Temsilci Genç Başvurusu kapsamında kardeşlik iklimine dahil olmak istiyorum.